Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu hırkamı tanıtmak istiyorum. Timsah sırtı 45 ilmekle başlanıyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada ajurlu artışlarımız var. Bunu sizlere fikir amaçlı yayınlıyorum. Daha sonra modellerimi tek tek çıkarıp anlatmak istiyorum. Şimdilik fikir amaçlı bunları göstermek istiyorum. Bu hırkamız 0-1,5 yaş bebekler için. Kalan elinizde kalan yünleri bu şekilde değerlendirirsiniz. Dikişsiz. Şu bantlarını daha sonra örüyorum. Önce renklerini bu şekilde örüyorum. Daha sonra şişimi takarak bu bantı örüyorum. Daha kolay oluyor. İp dolaşmadan elinde sakin sakin olarak örüyorsun. Sadece bu hırkanın kollarında dikiş var. Yakadan başlama sevgili hanımlar. Arkası da bu şekil. Bazı arkadaşlarımız bunu bu şekilin için yayınlıyorsunuz diye şey yapıyor. İzlenme çoğalırsa bunları çıkarmayı, tek tek anlatmayı da istiyorum. İzlenmem bunu çok isteyip izliyorsanız bunu çıkarıp anlatmak isterim. Yakadan başlanıyor. Bu şekil. Yapmak isteyenler abone olursa daha sonra yapacağımı görmeleri için abone olurlarsa daha çabuk görürler. Daha ilk önce kendileri görür abone olanlar. Herkese kolay gelsin.